Adana Milletvekili MÜZEYYEN ŞEVKİN. Buyurun Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Elektrik Piyasası Düzenleme Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi hakkında oyumun rengini belirtmek üzere söz almış bulunuyorum. Değerli milletvekilleri, sermayeyi önceleyen kamulaştırma işlemlerinin hızlı ve denetimden uzak gerçekleştirilmesini sağlamak üzere önümüze konulan bu düzenlemelere karşı çıkıyoruz. Halkımızın, doğanın, çevrenin talan edilmesine hiçbir olumlu gelişme taşımayan, tam tersine bize emanet edilmiş doğayı, çevreyi tarumar edecek bu düzenliklere, gelecek nesillere vurulacak büyük bir darbe olduğu için bu torba yasaya külliyen karşı çıkıyoruz. Madencilikte, enerjide, dağıtımda denetim mekanizmalarını ortadan kaldıran, teklifi hazırlarken yakınınızdaki şirketleri önceleyen, vatandaşları dışlayan, halkla, çevre örgütleriyle, odalarla görüşmeyen, hatta komisyona katılmak isteyen çevre örgütlerini toplantı salonundan çıkaran bu kanun teklifine karşı duruyoruz. Değerli milletvekilleri, ne yapılıyor bu yasayla? Şirketler korunuyor, daha karlı hale getiriliyor. Zaten yasada belirtilen özel sektör yatırımcılarının faaliyetlerini daha sağlıklı ve hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesini temin edilmek maksadıyla getirildiğini açıklayan bir şey açıkça bu kanunun fikrini ortaya koyuyor. Değerli milletvekilleri, bu kanunda vatandaş yok, faturalarda tek kuruş indirim yok, doğayı tahrip eden tesislere göz yumuyorsunuz. Yıllardır hak arayan maden işçisinin hak mücadelesi umurunuzda değil. Adeta insan öğüten madenlerdeki işçilerin haklarını almasına dönük yaptıkları eylemliliklere seyirci kalıyorsunuz. Haklarını alamayan işçileri sokaklarda dövüyor iktidarınız. Değerli milletvekilleri, elektriğe %32,3, doğalgaza %34 zam yapıldı bu ülkede. Covid tedbirleri nedeniyle açlığa mahkum ettiğiniz insanlar faturalarını ödeyemiyor. Faturasını düzenli ödeyen abonenin sırtına 5+5 10 yıl daha kayıp kaçağı ödettiriyorsunuz Yargıtay kararlarını bypass ederek.
Bu kürsüden soruyorum değerli milletvekilleri, neden TRT payını kaldırmıyorsunuz? Millet iktidarın çiftliği olmuş bir televizyonun parasını ödemek zorunda mı? Neden faturalardan vergi alıyorsunuz? Vatandaşın sırtındaki kambur büyüdükçe büyüyor. Değerli milletvekilleri, şahsım ve partim adına bu kanun teklifine karşıyız. Çünkü yine bir torba kanunla çıktınız karşımıza. Kaliteli kanun yapmak yerine, her şeyi tane tane konuşmak yerine bu aceleniz neden? Merak ediyoruz. Bu kanun yanlıştır çünkü yurt dışından getirdiğiniz kamu enerji şirketleri kamu ihale ve devlet ihale kanunundan bağımsız çalışacak. Doğru dürüst Sayıştay ve TBMM denetiminden mahrum kalacak. Çarpık bir düzen bu. Yandaş maden şirketlerine verdiğiniz sözleri bir bir tutuyorsunuz. Borcu yoktur yazısını kaldıran, mücavir alan tartışmalarına ceza vermeyen, taşeron şirketler doğayı rahat katletsin diye ÇED'i mevzuattan çıkaran bir teklif bu. Doğaya ihanet eden aklın kaleminden çıkmış bir tekliftir bu. Değerli milletvekilleri, görünüşte bir enerji teklifiyle karşı karşıyayız aslında ama kanunun arkasında varlık fonu var. İnşaatta deniz bitti çünkü. Yandaşa kaynak aktarmak için maden holdinge ihtiyacınız var. Önümüzde apar topar gelen bu kanun yeni bir yap işlet devret düzeninin altyapısı niteliğindedir. Varlık fonu zaten denetlenmiyor. Ne Sayıştay denetimi var ne kamu ihale kanunu. Denetlenemeyen bu alanda istediğiniz gibi hareket etmek için getirdiniz bu kanun teklifini önümüze. Değerli milletvekilleri, bu teklifin en önemli iki maddesi varlık fonuyla ilgili bütün doğalgaz ihaleleriyle BOTAŞ'ın tüm ihaleleri kamu ihale kanunu kapsamından çıkarılıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ve BOTAŞ Varlık Fonu'nun şirketleri onların yaptıkları ihaleleri kamu denetiminden kaçırıyorsunuz. Yine kime söz verdiniz arkadaşlar? Kime satacaksınız bu şirketleri? Yoksa BOTAŞ'ı, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nı kime sattığınızı burada kamuoyuna açıklayacak mısınız? Değerli milletvekilleri, benim oyumun rengi hayır. Millet bıktı.
Buyurun toparlayın.
Benim oyumun rengi hayır. Çünkü bu Ali Cengiz oyunlarından millet bıktı. Elektrik için lastiğin yakılmadığı, kayıp kaçağın bedelinin vatandaşa değil şirketlere ödetildiği, YEKDEM desteklerinin dolarla yapılmadığı, bütçe hakkının ihlal edilmediği, en önemlisi faturaların ucuzladığı bir Türkiye istiyoruz. Nefesimiz ensenizde. Yaptığınız her yanlış, kaçırdığınız her ihale, sildiğiniz her yandaş borcunu bu kürsüden suratınıza haykıracağız. Bu his ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Oyumun rengi hayır.